U B P Parti Meclisi'nin Başbakan İrsen Küçük'e erken seçim ve partiden ihraç için tam yetki vermesinin üzerine Ahmet Kaşif açıklama yaptı. Kaşif, U B P'li sekiz milletvekilinin hükümete güvensizlik önergesi verilmesi için imzalarını verdiklerini daha önce C T P, D P ve T D P ile varılan uzlaşmaya harfiyen sadık kalacaklarını belirtti. Kaşif, partideki gelişmeleri izliyoruz. Bizim U B P ile bir sorunumuz yok. Bizim tek amacımız parti yönetimini ele geçiren zihniyettir. Ülkenin ve partinin kötü yönetilmesidir dedi. Kaşif güvensizlik önergesine başta kendisi olmak üzere Hasan Taçoy, Zorlu Töre, Afet Özcafer, İlkay Kamil, Ergün Serdaroğlu, Türkay Tokel, Ejder Aslanbaba'nın imzalarının olduğunu açıkladı. Ayrıca Kaşif, C T P, D P ve T D P ile varılan uzlaşma ne ise ona harfiyen uyulacağını vurguladı. Her şey U B P ve ülkenin iyiliği içindir. Siyaset halk için yapılır. İhraç kararları ve diğer haksız adımlar bizi durduramaz. Sayın Küçük'ün yasa tüzük tanımaz tavrı devam ediyor. Taban kim ne yapmaya çalışıyor iyi biliyor diyerek açıklamasını bitirdi.